Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yirmi beş yaşında kurduğumuz girişimimiz hakkında konuşacağız. Son videonun altına bazı sorular gelmişti, hatırlarsınız. Teknopark'a girdik diye video yapmıştık. Ee, biz de bu video altına gelen soruları bu videoda cevaplamaya çalışacağız. Hem girişimimiz hakkında konuşacağız, hem de bu süreç nasıl işliyor, yazılım projesi nasıl bulunuyor, ortak nasıl bulunuyor, bir iş nasıl ilerliyor, bunlardan bahsetmeye çalışacağız size. Kendimizi tanıtarak sizlere başlayalım. Belki de videoyu ilk defa izleyenleriniz vardır. Efe ile başlayalım. Efe kendini kısaca anlatsın bize, sonrasında ben anlatayım, Ege anlatsın, öyle ilerleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Biraz önce Uğur'un söylediği gibi yirmi beş yaşındayım. İsmim Efe Mert Şahin Koç. FutureSoft'un kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Uğur ve Ege ile beraber geçen sene Haziran ayında Bilkent Üniversitesi'nin Bilişim Sistemleri Teknolojileri bölümünden mezun oldum. Şimdi de hem FutureVet için hem de mezun olduğum bölümün akademik kadrosunda yer alıyorum. Hayatımıza bu şekilde devam ediyoruz.
Evet Ege sen?
Ben de gene aynı şekilde zaten üçümüz aynı bölümden mezun olduk. O süreçte ben de iki yıl boyunca e, siber güvenlik alanında ve kod geliştirme alanında kendimi geliştirdim. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın altında Bilişim Sistemleri Genel Müdürlüğü'nde, Bilişim Teknoloji Genel Müdürlüğü'nde çalıştım. E, şimdi kendi işimize başladık. E, şimdi bu işten devam ediyoruz.
Zaten bu bizim yaptığımız ilk proje değildi aslında yani.
Evet.
Evet.
Bundan önce de bizim
Daha önceden de bir ufak bir tecrübemiz olmuştu.
vardı. Bu kadar profesyonel değildi tabii ki ama.
Evet.
Aynen. Ben de belki beni tanımayan da vardır. Ben de arkadaşlar aynı şekilde Bilkent'te okuduğum süreç boyunca çalıştım. Ee, mezun olduktan sonra da çalışmaya ayrıldım. Yani okuduğum süreçte böyle iki senelik bir iş tecrübem vardı bir yandan da. Ve de baştan sona Opticom adında bir şirkette çalışıyordum. Orada bir e, dashboard geliştirmiştik. Ondan sonrasında da işte bu işleri yapalım diye beraber bir araya geldik. Oradan da ayrılmış olduk. Tekrar işe girmedim. Uzun zamandır da bununla uğraşıyoruz. Bununla vakit harcıyoruz. Ee, peki zaten ortaklarla nasıl tanıştınız diye soracaktım. Zaten okuldan tanıştık hepimiz. Ben Efe ile hazırlıktan beri arkadaşız.
Evet.
Ege ile de ikinci sınıfta tanışmıştık. O günden bu zamana kadar hep beraber. Yani ödevler, projeler,
Hiç kopmadık, evet.
Evet.
sunumlar, her şeyi beraber yaptık aslında.
Koronadan sonra tam öyle denk gelmişti.
Aynen. Dersten kaldık, hocalarla kavga ettik bazen. <laughs> Evet, hepsini beraber geçirdik.
<laughs> Yaşandı böyle şeyler, evet.
Aslında e, iş yapma kararı şöyle çıktı. Efe bana hep zaten her zaman söylüyordu işte ikinci sınıftan beri bir şey yapalım, biz de bir şey yapalım, bir şey bulalım, işte en büyük işi biz yapalım falan. Böyle hep bir gaza gelir Efe. Hep konuşuyorduk. Ege'yle arasında konuşuyorduk. Ama bizim en çok böyle iş yapalım şeyine karar verdiğimiz dönem şu oldu arkadaşlar. Bitirme projesi. Son sınıfta yaptığımız bitirme projesinden sonra aslında dedik ki evet biz bunu yapabiliriz dedik. E, Efe sen biraz anlat istersen. Bitirme projesinden sonra böyle ne yaptık yani? Bitirme projesini yaptık.
Ee, bitirme projesinin sırasında bir arkadaşımız daha vardı bizimle beraber.
Yazın. Aynen.
Evet.
Ee, dört kişi biz bu bitirme projesini yaptık ama e, tabii ki her projenin içinde olduğu gibi herkesin e, iş yükleri değişkendi. Vallahi sağ olsunlar Uğur ve Ege bizim e, development kısmımızı üstlendiler. E, ben ve diğer arkadaşım da e, hem e, dokümantasyon kısmını hem de işte e, geri kalan sunum kısmını falan halletmiştik.
Dokümantasyon. Sunum.
Biz mezun olduktan sonra tekrar kendi aramızda konuşuyorduk. Yani bu projemizin adını söyleyeyim mi şimdi? Mesela burayı kesersin en kötü olmazsa.
Söyle yani, yani o proje yattı yani. <laughs>
<laughs> Söyle söyle.
<laughs> E, Picnic adında bir projemiz vardı. Dedik ki biz bu Picnic'i yaptık ama daha iyisini yapabiliriz. E, kendimize güvenimiz de geldi. Çünkü Ege'de Uğur da zaten e, senelerdir çalışıyorlardı. Benim de başka iş tecrübelerim vardı. Evet, development kısmında belki onlar kadar iyi değildim ama ben de destek olabileceğim bir kısım vardı yani. Dedik ki beraber bir kere daha deneyelim. Daha sonra e, denemeye başladık. Bir süre sonra Future, şey, Picnic'ten biz koptuk. Ee, sonra dedik ki tamam, bizim zaten başka fikirlerimiz de var. Bu fikirlerden bir tanesini hayata geçirelim. İlk önce bu fikirler arasında hangisinin daha iyi olacağını e, tartışmaya başladık. E, bir yandan işte böyle girişim toplantılarına katılıyorduk. Bir yandan kendi aramızda e, tartışıyorduk. Aynı zamanda pazar araştırması da yapıyorduk. Sonra e, Uğur'un e, bu fikri bulmasıyla bu fikrin üzerinde devam etmeye karar verdik.
Aynen, sonra işte veteriner dedik. Programı yapalım. Zaten bunun detaylarına biraz sonra ineceğiz zaten. Ee, sonrasında da uzun bir süre e, market araştırması, işte müşterilerle konuşma, ihtiyaçları, gereksiz gerekli şeyleri belirleme gibi bir sürü e, süreçten geçtik ve sonrasında buna bir karar verdik.
Evet. Zaten ufak bir araya gireyim. Burada kısa bir süreç de olmadı aslında.
Aynen.
Evet.
Hani yazın başladık. Yazın başladığımızda ne yapsak diye düşünüyorduk.
Bunu şimdi şunu söylemeni bilmiyorum ama şey, e, arkadaşlar hiçbir zaman projeye başladığınızda bir süre sonraki hedefiniz bir olmuyor.
Hani bir şeyler yapacağımıza emindik.
Yani biz başladığımız zaman da hiç böyle bir şey yapalım diye ortaya çıkmamıştık zaten yani.
Aynen. O, onu diyecektim aslında, evet.
Bu evriliyor bir süre sonra. Kendi kendine daha iyi bir versiyona aldığımız bizim de feedbacklerle, gördüğümüz eksikliklerle ya da göremediğimiz eksiklikleri daha sonrasında öğrenmemizle e, proje e, son haline evriliyor. Belki biz şu anda hani en son hali budur diye düşünüyoruz ama tam
Belki bu da değil.
Aynen.
release olmasından önce belki tekrardan başka değişiklikler de olacak ya da eklentiler olacak.
Tabii. Zaten bizim her iki ayda bir arkadaşlar bir şey oluyor. Yani bir milestone oluyor. <laughs> Ve ama bu zamana kadar hiç daha olumsuz bir şeyle aslında karşılaşmadık diyebiliriz. Çünkü başından sonuna kadar olabildiğince planlı ve hani güvenli bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz ve de hani hayalperestlikten çok biraz daha realistik olduğumuz için çoğu şeyde hani çok fazla olumsuz bir durum yaşamadık.
Realistik hareket ediyoruz, evet.
Bir tane yaşadık ama o da nötr bir durumdu.
Ya aslında bir, bir tane değil ya. Birkaç tane olumsuz durumumuz vardı ama biz hepsini
Evet, yaşadık aslında ama
Evet.
atlatmayı becerdik yani.
Tabii stres durumu çok yüksekti zaten.
Orada takılmadık da.
Hani özellikle aralığa kadar inanılmaz bir stres vardı.
evet.
Çünkü bayağı yani yazdan beri çalıştığınız bir proje var. Hani projeyi yapıyorsunuz ama sürekli yeni bir şey geliyor. Müşteri tarafındakiler bazen olumlu bazen olumsuz oluyor.
Evet.
Siz diyorsunuz ya yanlış mı yapıyoruz, doğru mu yapıyoruz? Hani altı ay geçmiş aradan. İş, işi gücü bırakmışsınız, bir şey yapmıyorsunuz falan, boş geçmiş gibi geliyor aslında. Bir risk var ve o stres çok yüksek ama tabii son zamanlarda stresi biraz düşüre, düşürebildik. E, onlara da belki değiniriz. Yaz ayından beri aslında bir aradayız.
Evet.
E, yıllardır bir aradayız da.
Hı hı.
Hani yaz ayından beri iş yapalım diye bir, bir arada aynen.
Bu proje için yani.
İş için aslında öyle.
Yaz ayından beri bir aradayız diyebiliriz yani neredeyse.
Ee, bir de ben şunu ekleyeceğim. Bizim bitirme projesinde mesela şöyle bir yanlışımız vardı. Zaten biz biraz da buradan tecrübelendik. Herkes her işi yapıyordu. Yani herkes frontendçi, herkes
Evet.
Evet.
backendçiydi.
Evet.
<laughs> Ve de bu yüzden proje ilerleyemiyordu.
<laughs>
Hep hatalar, eksikler, yanlışlar oluyordu. Birbirini bekliyordunuz falan. O yüzden oradan tecrübe etmiştik biz bunu. E dedik ki biz bu proje başlarken dedik herkes bir alana gitsin. İşte Ege backend olsun, ben frontend olayım. Efe de bizim network, işte pazarlama, marketing taraflarına baksın dedik.
Evet.
Herkesin iyi olduğu şeyi yapsın ki bu iş ilerleyebilsin. Diğer türlü ilerlemiyor maalesef. O yüzden ekibiniz arkadaşlar iki kişi aynı şeyi yapmamalı. Ha, tabii on kişilik ekibiniz varsa yapsın. Ama iki üç kişiyseniz aynı işi yapmayın. Birisi birini yapsın, birisi birini yapsın.
Hatta bence best use case şey direkt yani. Birisi yapar, birisi satar. Şimdi bizim yapma kısmımızda iki kişimiz var.
Aynen.
O yüzden daha şanslıyız. İşler biraz daha kolay yürüyor.
Hı hı.
Öbür türlü daha çok yük biniyor e, yapan kısmı. Ama birisi yapar, birisi satar kısmı, ya şey mentalitesi bence e, best practice.
Peki biz ne yapıyoruz? Ee, projemiz tam olarak ne yapıyor? Kimlere hitap ediyor? Müşterilerimiz kimler? Bize biraz bahset o zaman.
Tamam, bahsedeyim. Ürünümüzün ismi FugeVet. Ee, öncelikle ondan başlayalım. FugeVet bir klinik yönetim uygulaması. Ee, bunu bir SaaS olarak, biz hizmet olarak e, kliniklere, hayvan hastanelerine ve muayenehanelere veriyoruz. Ee, daha çok kliniğin günlük e, gereksinimlerini karşılayacak, e, yapılan uzun e, dokümantasyon ve işte iş yükünden arındıracak şekilde e, veterinerler için geliştirdiğimiz bir ürünümüz var. E, bunun içerisinde farklı modüller var. Tabii bunları hepsini şey yapmayalım evet.
Ya şu an için söylemeye için gerek yok. Ürün tam çıktığı zaman zaten bunları siz de göreceksiniz.
Evet.
Ee, peki şu soruda gelmiş yorumlarda Teknoparklara başvuru süreci nasıl işliyor?
Teknopark'a başvuru süreci nasıl işliyor? Arkadaşlar online bir portal var. Diğer bütün teknoparklar gibi bu online portal üzerinden bir başvuru yapmanızı bekliyorlar. Tabii ki projenizin belli bir aşamaya kadar gelmesi gerekiyor. Çünkü artık burada bir ofis kiralıyorsunuz ve burada çalışmaya devam ediyorsunuz. Ofis olabilir. Oysa bizim kiraladığımız gibi hazır ofisler de var. Ortak kullanım alanına, masalara dahil. Bu şekilde projenizin Ar G E'sini bu bölge içerisinde geliştirmeye devam etmenizi istiyorlar. Bunun karşılığında bazı yararlanabileceğiniz muafiyetler var. Bazı güzellikler var diyelim Teknopark'ın bize yaptığı. Bu şekilde ilerliyor. Yani bir online başvuru süreci var bir portaldan. Şirketiniz hakkında bilgileri giriyorsunuz, kurucu ortakları giriyorsunuz, ürününüzü giriyorsunuz. Daha sonra ilk başta bir hakeme gelene kadar bir onaylama süreci oluyor ve Teknopark çalışanlarının bu süreçte işte onaylayacak kişilerin onayından geçmesi gerekiyor.
Peki şimdi Ege Hoca'ya biraz konu dışı soru soracağım. O da şu, aslında çok konu dışı değil. Çok kısa cevap verebilirsin buna.
Ne?
Ee, Ege başlarda siber güvenlikçiydi. Sonrasında backend oldu. Backendçi oldu. Şimdi biraz böyle cloud engineer tarafına kaymaya başladı.
Evet.
Ee, sence backend mi, siber güvenlik mi yoksa cloud engineering mi? Çok kısa cevap verebilirsin. Hiç uzatmadan kısaca verebilirsin yani.
Hmm.
Eğer merak edenler varsa yorumlara yazsın. Sonrakinde daha detaylı cevap veririz bunlarla alakalı.
Ya aslında çok kişiden kişiye değişik bir konu. Yani hani backend'de, cloud engineering'de, siber güvenlikte kendi arasında aslında çok bağlantılı. Hani birini bilince otomatik diğerinde e, de bir fikir sahibi olmak e, zorunda kalıyor gibi bir şey oluyor. Çünkü e, biri olmadan diğeri işlemiyor o süreç. Yani bence mesela backendçi olacağım diyorsanız hani cloud'un ve security'nin temel şeylerini gene bilmek gerekiyor. Siber güvenlikçi olacağım diyorsanız gene siber güvenlikte kendini geliştirip backend'le e, şeyin cloud'un server kısmının temel gene şeylerini bilmek gerekiyor.
Gerekiyor.
Cloud kısmında e, şöyle de bir şey var. Cloud kısmında geliştirme yapmadan sadece kendini e, DevOps kısmında da bir şekilde geliştirebilirsin ama illa o gene backend bilgisi ve security kısmına gene girmek gerekiyor.
Hmm. Peki şey soracağım. Ben hep şey diyorum e, yorumlarda gel- gelince siber güvenlikçi olunmaz doğulur diye. Çünkü siber güvenlik bana göre biraz şey böyle hani sonradan öğreneceğim bir şey değil de sanki çocukluktan beri bunun içinde olman gerekiyor gibi düşünüyorum ben biraz. Hani sonradan ben bunu öğreneyim de hani siber güvenlikçi olayım.
Ya çocukluğundan beri olmasa da mesela içinden gelen bir şey olması
Ya şöyle oluyor genelde.
Evet.
gerekiyor ya bunun.
Hani frontendçi olayımla siber güvenlikçi olayım aynı şey değil bence biraz.
Evet, şu yani siber güvenliğin kapsamı çok büyük olduğu için bir de şimdi e, ilgin olması lazım. Çünkü eğer buna ilgin yoksa bu yürümüyor. Yani hani öyle oturayım da öğreneyim dediğin kolay bir şey değil. Cidden zor.
Zorlaman lazım. Her şeyi denemen lazım biraz böyle.
Aynen. Her şeyi denemen lazım. Biraz da meraklı olman lazım. Mesela genelde hep şu örnekleri duymuşsunuzdur. İşte lisede ilk başta arkadaşımın bilgisayarına U S B takıp hacklemeye çalıştım tarzı şeyler duymuşsunuzdur.
Aynen. Ben yapıyordum öyle şeyler de.
Çünkü bu meraktan dolayı aslında. Bir merak ediyor ve bir şeyler deniyor. Sürekli denemeyle oluyor.
Evet.
Bir site görüyor. Bir sitede işte
Bence bu arada ilk şey bu değil ya. Yani siber güvenlikçi olmak için. Arkadaşlar Ege'nin Instagram'ı yok.
nedir?
Evet.
Instagram'ı geçin, LinkedIn'de profil fotoğrafı yok.
Ha kesinlikle evet.
Yani bu adam yok. Online bir mecrada herhangi bir şekilde Ege'yi bulamazsınız.
Sosyal medyada yok.
Takip de edemezsiniz. Yok yani Ege'nin herhangi bir kaydı yok.
Her şey strong password.
Bence böyle bir böyle bir evet yani passwordları falan görseniz inanılmaz değişik değişik şeyler.
<laughs>
Tabii ki hepimiz yani ona göre seçiyoruz da Ege birazcık cılkını çıkartabiliyor yani.
Benimki bir iki üç dört beş.
Yani evet, böyle şimdi bilişim çağındayız. Herkes her şeye ulaşabiliyor. Ya ben de elimden geldiğince kendimi gizli tutmaya çalışıyorum.
Evet.
Çünkü her şeye ulaşılmasını istemiyorum mesela.
Ben de tam tersi.
Uğur mesela her şeyini şey yapıyor yani.
Her şey <laughs> sosyal medyada.
<laughs>
Herkesin kendi şeyi farklı tabii yani. Ne istediğine göre değişir.
iki bin on üçten beri sosyal medyada.
<laughs>
Peki şimdi
Dış sese sorun.
hemen kısa sorum var sana. Gelecek bir sene içerisinde yani bu yıl son hedefimiz ve iki bin yirmi altının ilk yarısındaki hedefimiz nedir?
Ee, bu ilk seneki hedefimiz ülke çapında e, pazar payına artık dahil olabilmek.
Projemiz olarak.
E, Ağustos ayına kalmadan artık satışlarımıza başlamak istiyoruz. E, Yıl sonuna kadar da aklımızda belirlediğimiz bir e, satış rakamı var. E, Klinik bazda biz e, aslında e, business, yani işlere hizmet veriyoruz. O yüzden şahıs tabanlı değil de klinik tabanlı oluyor. E, Önümüzdeki senede umuyoruz artık e, Avrupa'ya açılacağız.
Evet.
Avrupa için aksiyonlarımızı almaya başlayacağız.
Evet bu şekilde. O zaman son sorumu da şöyle herkese sorayım. Ee, Ege senden başlayayım. Keşke şunu daha erken bilseydim dediğin bir şey var mı?
Hmm, keşke şunu da erken bilseydim.
Nedenin önemli değil. Hemen şuydu diyebilirsin. Yani.
Ben bunu biraz düşüneyim. <laughs> Senden başlayalım.
Sen düşün. Sen düşün hocam. Keşke şunu erken, daha erken bilseydim. Yani bu işle alakalı olabilir. Üniversite hayatı olabilir.
Ya illa vardır ama biraz düşünmem lazım yani hani.
Hani bu evet, yani üniversiteyle alakalı olabilir. Üniversite hayatı keşke şunu daha erken bilseydim, daha iyi üniversite hayatım olurdu.
Herkes her şeyi yapabilir ya. Herkes her şeyi yapabilir. Korkmayın, çekinmeyin. Ne kadar önce atlarsanız, ne kadar önce davranırsanız, ne kadar çok hata yaparsanız o kadar çok biliyorsunuz. Kimse hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar. Hiç kimse başladığı zaman hiçbir şey bilmiyordu. Ee, buna biz de dahil olabiliriz. Ba- yani başlamamızı FutureVet olarak almayalım. Başka bir proje olarak alalım. Ama sonuç neticesinde başladığımız zaman hiçbir şey bilmiyorduk yani. Kimse hiçbir şey bilmiyor. Korkmayın. Yapmak istediğiniz şeyi yapın. Ve inanın kendinize. Sizden başka kimse inanmayacak yani. Aileniz inanmayacak, arkadaşlarınız inanmayacak. Millet dalga geçecek. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz diye. Kim ne derse desin. Sizin işinizi sizden başka kimse bilmiyor arkadaşlar.
Evet.
Katılıyorum bu arada. Keşke belki de daha önce de başlayabilirmişiz buna. Hani mezun olmayı bekledik ama <coughs> beklemeyebilirmişiz.
Evet.
Daha önceden başlayabilirmişiz. Ama hep şey düşüncesi vardı. İşte mezun olayım, okul bitsin. Anca böyle işte kendimi daha rahatlatayım. O, o zaman başlarım. Hani kafamda bir rahatlayayım. Sonra işte bu şeyleri düşünmeye başlarım ama böyle bir şey gerek yokmuş aslında. Keşke belki de daha önceden başlayabilirdik buna.
Evet, bence de. Ben de şöyle düşünüyorum. Genelde ben şey düşünüyorum. Özellikle bundan iki sene önce işte böyle iş yapmak için otuz kırk yaşlarına gelinmeli, bayağı bir çalışılmalı ve piyasaya görünmeliyiz diye düşünüyordum. Halbuki böyle belli bir süre çalıştıktan sonra ve gerekli e, kendine donanımı, yani temel düzeyde değil de biraz da orta seviyede kattırdıktan sonra her şeyi yapabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü zaten yaparken öğreniyorsunuz çoğu şeyi. Biz bu yani bir senelik süreç diyelim artık, altı aydan daha uzun sürdü çünkü bizim genel yaptığımız işler. Ee, öğrendiğimiz şeyleri belki de bir yerde çalışsaydık beş altı senede belki de öğrenemezdik. Çünkü gerçekten de bir şey yapmaya başladığınız zaman bunun başından sonuna kadar her şeyi öğreniyorsunuz ve her türlü zorlukla karşılaşıyorsunuz. O yüzden mecbur kalıyorsunuz. Ama siz derseniz ki biraz zamanım var, daha öğreneyim, biraz sonra yaparım, ertelerseniz öğrenemiyorsunuz ve sürekli olarak bir yerde çalışan olarak devam ediyorsunuz. Ve de bir yerde çalışmanın ben çok iyi bir şey olduğunu düşünüyordum. Aslında değilmiş. Bunu kendi işimizi yapmaya başlayınca öğrendim. Bunun şeyi rahatlık için değil, tam tersi öğrenme sürecini devam ettirebilmek ve de motivasyonu bulamak, bulabilmek açısından. Çünkü bir yerde çalıştığınız zaman e, altı aydan sonra yani çok sıkılıyorsunuz ve her şey tekrar ediyor. Böyle, böyle söyleyeyim.
Kendi işiniz rahat değil bu arada arkadaşlar yani.
Daha zor.
Öyle bir şey olmayacak yani. Yani artık kendi işimi yapayım işte sabah elense on birde şey yapmaya başlarım falan.
Evet.
Tamam olabilir belki ama on sene falan geçmesi gerekiyor bunun için. Özellikle yeni kurulan bir girişimin bir parçasıysanız yani öyle bir şey olmuyor.
Evet.
Asla rahat olmuyorsunuz.
Ve de son olarak da yani herkes her şeyi yapabilir efendim dediği gibi kesinlikle ve özellikle şu anki dönemimizde yapamayacağımız hiçbir şey yok arkadaşlar. Her şey öğrenilebilir. Online bir şekilde öğrenilebilir. Çünkü her, inanılmaz kaynak var. E, korkmayın, geri çekmeyin. Her şeyi sona kadar götürmeye çalışın. Hırs ve disiplin çok önemli. E, bir de dış ses arkadaşlar so- aynı soruyu sormak istiyorum.
Dış ses bize bu sorunun cevabını versin. Çok kısa bir şekilde söyleyebilirsin yani.
Soruyu da tekrarla istersen ses için.
Keşke şunu daha erken bilseydim dediğim bir şey. Bu iş sürecinde veya üniversite sürecinde.
Kafamızdaki ürünleri garaja kapanıp geliştirmemek gerekiyor. Mutlaka sahada müşteriyle daha çok konuşmak, daha çok içli dışlı olmak ve problemi e, müşteriden dinlemek daha önemli bence varsaymak yerine. E, benim gördüğüm kadarıyla bunu da en iyi siz yapıyorsunuz zaten. Sürekli veterinerlerle içli dışlı, içli dışlı bir şekilde.
Teşekkür ediyoruz bu güzel yorum için. Ee, dış sesin söylediği şeyi de pekiştirmek istiyorum ben. İsmini vermeyeceğim şimdi, o kendisi anlayacak. Biz bunu daha önce E U'dan duymuştuk. Kendisi der ki her zaman bir projeyi, bir fikri ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar sizin üzerinize yapışır.
Ha, evet.
Kimse çalamaz. O yüzden yaptığınız şeyi saklayıp da aman ben böyle bir şey geliştireceğim, böyle bir şey düşünüyorum kafasına girmeyin. Daha çok insan anlattığın zaman, daha çok büyük, daha büyük bir kitleye ulaştığınız zaman o fikir daha çok sizin olacak. O yüzden e, fikrinizi e, belirtmekten çekinmeyin yani arkadaşlar.
Kes kes kes. Bu cevap iyiymiş oğlum, ben vereceğim bunu. Sen tekrar
<laughs>
O zaman başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Efe Hoca.
E, sorular olursa tekrardan cevaplayabiliriz.
Yani yorumlara yazın. Eğer bu seri beğenilirse bunun devamını yaparız. Yazılım detaylı da yapabiliriz. İşte şu öyledir böyledir. Efe okulda eğitim de veriyor. Ders veriyor şu anda Bilkent'te. Onunla alakalı da sorular sorabilirsiniz. Her şeyi açığız. Yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Bu da böyle bir video olsun. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Matcha çayı içenlere ne demek istersin?
Terbiyesiz olduğunu düşünüyorum. Ya bu terbiyesiz olduğunu düşünmüyorum canım tabii ki.
Terbiyesizliğim doğru.
Herkesin görüşüne <laughs> saygımız var ama ben içemiyorum yani.
Arkadaşlar Efe'yi Efe'yi Twitter'da linçleyelim.
Matcha beni çok şey yapıyor, zorluyor.
Efe artık boykot.
<laughs>